Hım. Beni sevleri unutmayalım.
Siz adamsınız oğlum. Siz su katılmamış bir adamsınız. Tikon sen de öylesin.
Gel koru.
Can Polat sen de öylesin. Adamsınız beyler. Yemin ederim adamın var ya dibisiniz dibi. Kur'an çarpsın adamın dibisiniz. Bütün onu sekiz yaşında. sekiz yaşındaki eleman var. Aynen. Tek baş, gerçi onlar da sekiz yaşında da.
Bir tane o çocukların takımları.
Bak sekiz yaşındaki adam küfür ediyor. Hoş bir şey mi? Çıkma kardeşim çıkma.
Bak şimdi.
Çek kendini, kendini çek, kendini çek, kendini çek. Kendinizi çekin kurban oldum. Kendinizi çekin star. Abi mermim yok, mermim yok. Çık oradan.
Gel burada var beş elli altı.
Canım kahve çekti.
Bu da Goski. Nasıl havada gördün? Scott niye kanka be? Niye niye? He, niye? Niye niye? He niye?
He, önce bıçak gel.
Dur ya. Kanka göremiyorum yazdığını.
He, önce bıçak gel.
Güzel. At, attım da attım da.
Uçağı B K gibi attı.
Oğlum bu kahveyi kim aldı lan? Lan bu kahve o kahve değil lan! Bu ne oğlum?
Ne oldu Barbar abi?
Fantezi kahvesi.
Barbar abi sana atla benim yerim gözükmesin aman aman.
Sikim kusacağım. Oğlum bir kahve bu kadar mı kötü olur? Ananı bir kahve, o çocuğun bir kahve bu kadar.
Abi
Oğlum onlar çok
Paparazi kahvesi.
Barbar abinin seyirci yayınına bakar mısın?
Niye
Ne oluyor lan? Tezgaha denk geldik.
Gel kahveye bir bak gel. Gel kahveye bir bak.
Tezgah.
Tezgah lan bu. Tezgah lan.
Böyle şunu iç. İç onu. İç iç o bu kahveden.
Ay vereyim mi abi?
İç bir. Hmm. Anana ver, anan ölür onu. Anan içsin, anan ölür. Anan öldüren o, ana öldüren. Köpek, ana öldüren o abi.
Değil mi?
Evet arkadaşlar, bugün sizinle havuza geldik.
Diğerini onu ondan al.
Balıklama atlayacağız. He, buradan atlamayalım. Ee, Allahu Ekber. Puh.
Gözümden yaş geldi. Oğlum Opet, Opet üretmiş herhalde.
Hadi.
Sakın. Ya da tarihi falan geçmiş herhalde kahvenin. Ben neredeyim ya?
Paparazzi kahvesi.
Oğlum sakın içmeyin. Sakın. Tarihi geçmiş de olabilir. Bilmiyorum ama sakın. Allah çarpsın sakın içmeyin. Yemin ederim.
Tadı nasıldı Barbar abi?
He?
Hangi kahveydi?
İsim vermeyin. Dava yemeyelim şimdi, isim vermeyin. Ama iğrenç.
Çikolatalı mı?
İğrenç. Yemin ederim iğrenç. Yanlışlıkla küllü değil, küllü değil. Kahve farklı. Kahve farklı. Ben neredeyim? Ölmeyeceğim bir yere git bak.
Ne bileyim.
Bak ölmeyeceğim bir yere git. Duydun mu beni? Ölmü.
Tamam.
Gemi geliyor,
Ben sana
Sıkıntı
gemi.
dedim Barbar abi
olabilir.
Gemi var. Gemi buraya gel.
atlasana.
Gemi önündeyim gemi. Gemi önündeyim. Gemi buraya gel. Kıvılcım gözümden yaş geldi ya.
Şey, Barbar abiye su tankı götürün.
Bak bana iyi de olabilir, kötü de olabilir bu, emin değilim. Tamam mı?
Yanına binsene tankla sonra.
Kanka iyi ghostsan gelsene kanka. Eğer iyi ghostsan gelsene. Siz neyin trollündesiniz amın? Turizm söylesem ben sana gönderirdim diyorsun da kanka bizim eleman gitti ya, Opet'ten almış normal içtiğim kahve Nescafe'nin orijinal X P bu. Buna benziyor. Aynı birebir kahverengi her şey buna benziyor. Bir dakika amın oğlu geliyor. Bizden mi bu?
Ali abi.
İn lan!
Bir sıkıntı olabilir.
İnsan biraz tut yapar, hiçbir şey yok ya bunda. Hiçbir şey yok ya bunda komutan.
Çok iyisin.
Barbar abi senin kaç leşin var?
on.
Çüş. E,
This ends now, Megatron. Prime still breathes. How tedious.
Beyler, iyi ghostlar, iyi ghostlar, iyi ghostlar. Kesinlikle şeyi bulun, iyi ghostlar. Kesin o prime'ları bizim almamız lazım. Bakın iyi ghostlar. Prime'ları kesin bizim almamız lazım. Bakın uyarıyorum sizi. Kesin bizim almamız lazım prime'ları. Cevdet'im hoş geldin Cevdet'im.
Icebreak yeni çıktı, daha güzel.
bir tane Optimus Prime var, bir tane de Megatron. Ben Megatron alayım, sen de Optimus Prime.
Sessiz ol. İyi ghost musun? Luther, Luther, iyi ghost musun? Arkandan araba geliyor.
Ben yok mu?
İyi ghost musunuz? Bu iyi mi?
E, Optimus Prime.
Konuş! Ar- o kötü ghost ha. Biri kötü ghost. Hangisi ya? Ne? Aa, bu mu kötü? Silahını bırak. Kanka silahını bırak. İyi sen silahını bırak. Yedi de bir şey. Yedi de bir şey. Kim bu ya? Silahını bırak kanka. Silahını bırak. Ananı s- neye bindim ben ya? İyi misiniz? İyi misiniz? Konuş. Beyler koruyun beni. Koruyun beni. Aslan kardeşlerim Allah aşkına ta- şey bul. Biber barbar ne alakam? Şey bul kardeşim. E, yayından duyuyorsun beni. M iki yüz çekin, M iki yüz çekin, M iki yüz çekin, M iki yüz. M iki yüz çekin, M iki yüz kırk dokuz çekin, M iki yüz kırk dokuz çekin. Bana güvenin, M iki yüz kırk dokuz çekin.
Hello.
Evet kötü bu, kötü bu, gelin hemen. Hemen gelin, kötü bu, vurun bunu. Vurun bunu, tank getiriyor bu kötü. Bu kötü, vurun bunu. Vurun bunu.
Et Betül alt çizgi yedek hoş geldin.
Ee, bir şey, bu bizde. Başladılar ya. Bu bizden mi? Bu bizden mi? Onu alayım, ben onu alayım, ben onu alayım, ben onu alayım. Ben onu alayım, bizdense ben onu alayım. Ben onu alayım.
Your courage
Halil abi.
Vur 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 vur.
Seni vuracağım, seni vuracağım.
inspires us all.
Hakkını helal et, teaming olmasın.
Vur vur vur.
Sen de adamsın, sen de adamsın.
Adamsın adamsın adamsın. Vur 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 vur.
Campoladın beni.
Halil abi.
İyi ki varsın. Aa, beni vuruyor, beni vuruyor, beni vuruyor, beni vuruyor.
Lan kötü gol.
Beni vuruyor, beni vuruyor, beni vuruyor. Beni vuruyor, vur oğlum, vur oğlum. Çok iyisin oğlum, çok iyisin. Tank bizden mi? Tank. Just bizden miydi Just?
Arkada la arkada Just arkada Just. Just burada Just. Tamam ben ezeceğim bunu ben ezeceğim bunu ben ezeceğim. Aa bu da bizden bu da bizden bu da bizden. Tamam tank da bizden. Ee, beyler bir şey söyleyeceğim chat. Trollemeyin. Bir takipler alayım şuradan. Takipler alabilir miyim? Şuradan bir takipler alabilir miyim?
Ben söyleyeyim mi Barbar abi hemen takip ediyorlar.
Şuradan bir takip. Sen bir takip ettir bakayım aslan kardeşim.
Sol üstte Barbar yazıyor. Onun yanında mavi tik var. Onun da yanında takip et yazıyor. Ona bir basarak sonra kalbi tıklayarak o. Ondan beni sevatıp ekibimize katılabilirsiniz arkadaşlar.
Bunun canı nasıl doluyor? Bunun canı nasıl doluyor?
Çok tatlı sesi.
Barbar abi. Megatron ya Optimus Prime patlasa da onu tamir edebiliyorsun.
I need a weapon.
Günaydın.
Mod kok y y y mis.
Ya bir kişi birini vursun bari ya.
Suda çok yavaş gidiyor. Suda çok yavaş gidiyor. Suda çok yavaş gidiyor bu.
Sudan gitme.
Aa Barbar abi ben nereye gitsem acaba? <laughs>
Bozom hoş geldin Bozom.
Ben
İzmir'in gülü.
Sen orada
Et Bugi H G abim.
Kötü goz.
Yok ben yaptım oğlum.
Kötü goz. Kötü goz. Evde kötü goz var. Evde kötü goz var. Evde kötü goz var. Evde kötü ghost var. İyi ghostlar buraya gelin artık. Oğlum Just bizden de. Just'ı niye izliyorsun? Just bizden diye. Ya buraya gelin. Burada kötü ghostlar. Bana güvenin. Yemin ederim kötü bu. Şımardınız! Just olsaydı Just bunları vururdu amına. Bizim içeride iş yok. Yemin ederim. İçeride kötü ghost var diyorum beyler. İneyim ben mi vurayım bak. Bu yaşımdan sonra ineyim ben mi vurayım?
Düşecek ama. Abi klimayı ne yaptın?
Nasıl şeyi nasıl yapacağım bir şey söyleyeceğim.
Neyi?
Ee, ben bu arabaya nasıl dönüşeceğim bunun arabaya hata.
Sağ şey neydi? Cam basmanın yerinde üstünde bir şey var.
Bir sus bir. Güzel kardeşim bir sus bir. Bir sus bir. Kurban olduğum sus bir. İyi ghostlar bu adamı niye kimse vurmuyor?
Abone oldu.
Bizimkiler çay içiyor.
Telefon değil konuda yine.
Helal geldi. Yiğidim geldi. Yiğidim geldi. Şimdi yok edecek onu. Yiğidim geldi. Bombala molotofla, bombala molotofla, bombalama. Helal oğluma. Bırak şimdi ben çekeyim, bırak.
Megatron signal detected.
Megatron geliyor. Megatron geliyor. Vurun lan bunu.
Approaches.
Megatron'u tarayın. Megatron geliyor. Megatron geliyor. Tara Megatron'u tara. Allah Allah. Megatron'u tarayın tara lan.
Seninki daha güçlü.
Ananı siktim.
Ends now, Megatron.
Gel buraya. La tarayın lan Megatron'u lan. La tarayın lan. Alın bunu, bizden biri alsın. Bizden biri alsın. Kardeşim ismini göster, biri alsın bunu. Al bunu, al al. Bana sıkıyor. Adam bana sıkıyor. O Uzi'yle o Uzi'yi sokacağım birazdan biri. Şunu alın bak. Bunu alın bak. Bunu alayım mı lan? Bunu alayım mı? Ben bineyim mi buna? Buna ben bineyim mi? Sonlandır ne? Sonlandırayım mı? Sonlandırayım mı? Sonlandırayım mı? Sonlandırayım mı? Sonlandırayım mı?
beş saniye var.
Barbar abi beni alman gerek.
İyi de.
Herkes sakin olsun.
Yoksa ben öleceğim.
Autobots, roll out!
Abi bir şey diyeceğim. Biz dokuzda gideceğiz ya.
Evet.
Bunun benzini var mı? Benzini var mı?
Daha neler neler yok.
Benzini var mı? Benzini var mı bunun? Bunun benzini görünüyor mu?
Loot verecekmiş.
Benzin. Loot mu verecekmiş? Nerede loot?
Allah aşkına beni nasıl bu?
He. Sıkıyor, bana sıkıyor. Beyler adamlar bana sıkıyor bu ama. Yo yo şu an o riski atamayız. Bizimkilerin vurması lazım onu ya. Abi canım çok az ya. Canımı fullemem lazım.
Barbar abi beni gidip alabilir misin?
Ee, kardeşim şu an senin benim yanıma gelmen lazım. Sıkıntı çıkacak. Bak canım çok az gidiyor, ölüyorum. Ölüyorum bak, canım çok az. Acil gelmen lazım. Acil gelmen lazım. Alan kapandı bak.
Canım full bu arada.
Canım nasıl full? Görmüyor musun canım nasıl full?
Hayır hayır senin. Sen gelsene bana. Sen de bana gelmeye çalış.
I need a weapon.
Sen hala gidiyorsun.
Maximum overdrive.
Ee, şaka gibi, resmen şaka gibi.
Ne yapacağımı bana bir söylesenize beyler. Şunu ne yapacağımı bana bir söylesenize.
Oo.
Nasıl patlatacağım lan?
Aa, şuradan Barbar abi bana seri gelmen lazım. Seri seri seri.
Bagili bizden misin Bagili?
Gitme gitme gitme. Ee, ben hemen şurada canımı basıyorum.
Senin var ya of delay koyacağım ya. Ama Migos'lar nerede, ananı avradını? Kaldır lan beni. Lan beni kaldır. Kaldıramazsın ha değil mi? Tamam, ölmemeye çalış. Sen ne yapıyorsun oğlum burada? Burada ne yaptığını bana bir açıklar mısın? Sen kit mit yapmadın mı? Kit falan bulmadın mı?
Ben
Gülmeyin, kapatacağım, delay koyacağım.
bulamadım.
Tamam, artık mod kendine geri geldi. Delay koyacağız, bilginiz olsun. Bundan sonraki yayınlarımız delay olacak. Ee, bir beş dakika falan, üç dört dakika falan delay olacak. Minimum. Ee, o ile uğraşamam ben. Gerçekten artık daralıyorum, bunalıyorum. Bütünleri toplanıyor, anladın mı? otuz. Sen ne yapıyorsun oğlum? Bandajın yok mu senin?
Üç tane var, üç tane var.
Ben orada fightlaşırken ne yapıyordun sen?
Denizde yüzüyordum.
Ölmemen lazım. Bir şekilde ölme. Bir şekilde ölme, git. Eve doğru git. Denizde loot çıkmaz. Artık sinirlenesin bile gelmiyor. Oynamayacağım. Demek ki bana da ders oldu. Bunlarla bir daha oynamayacağız işte. Çolukla çocukla oynamayacağız. Beyler görüşürüz. Ee, gece on iki yayında görüşürüz. Bu çocukların deniz sevgisi beni gerçekten sinir etmeye başladı. Ee, bu kadar deniz sevgisi olmaz. Eksi kırk yedik. Eksi kırk yedik. Sıra kırktan kaça düştük? Sıra kırktan kaça düştük? elli dörde düştük. Emeğe geçen herkesin kusura bakmasın ama emeğe geçen herkesin hak ediyorlar. Hak ediyorlar. Ee, delay koyacağım. Gece on ikide üç dakikamız, üç dakika dört dakika delay olacak. Artık maç bulmaya başladı. Bilginiz olsun. Kapatacağım kanka. Delay yok. Şu an yayında delay yok. Ben maç bulmaz diye maç bulmaz diye yaptım bunu.
Eline sağlık. Bir dakika koy bence.
Yok, bir dakikadan fazla olacak. Bir dakikadan fazla olacak. Minimum. Ee, ben gidiyorum. E sen de kalın. Sağlıcakla kalın. Rabbime emanetsiniz. Ee, yapacak bir şey yok.
sıfır sıfır buradayız, bildirimleri açmayı unutmayın, kendiniz için kocaman bir kalp bırakın.
Yapacak bir şey yok. Bundan sonra delay koyacağım. Ghostlayamayacaklar. Bir yirmi yirmi beş gün delaylı yayınımız olacak.
Görüşürüz.
P K M K da olmayacak. Harbi rank sıralamaya kasacağım. Ee, son kez şurada zili açmayı unutanlar barbar var bak. Şurada barbar.